Merhaba arkadaşlar, podcast serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben Edgar olarak telaffuz edeceğim. Edgar olarak da telaffuz edebilirsiniz. Edgar, Alper Uzun tarafından yazılmış ve çizilmiş bir karakter. Şimdiye kadar 3 fasikülü çıkmış bulunuyor. Kısaca fasiküllere değinelim. İlk sayı siyah beyaz olarak basıldı. İkinci sayı renkliydi ve üçüncü sayıda da baskı kalitesi arttı. Yani gittikçe böyle bir baskı kalitesinde yükselme söz konusu. İlk fasiküle bakacak olursak amatörlükler göze çarpıyor. Ama Alper çok güzel bir iş başararak her fasikülde seriyi bir adım ileri taşımayı başarıyor. Bu konuda kendisini tebrik ederim. O yüzden şans verilmesi gereken bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Karakterimiz bir melez. Kardeşiyle bazı sorunları var. Bir yolculuğa çıkıyor. Onun yolculuk hikayesine tanık oluyoruz. Genelde ormana giren insanları öldürdüğüne tanık oluyoruz. Ama yolda bir kızla karşılaşıyor çocuk. Çocukları öldürmediğini söylüyor ve maceraya onunla devam ediyoruz. İsterseniz hemen ikinci fasiküle geçelim. Çünkü ilk fasikülde çok fazla bir şey olmuyor. Sadece kardeşiyle arasındaki bir problemin olduğuna dair bir şeyler öğreniyoruz. İkinci fasiküle geldiğimizde ise çok güzel bir kapak bizi karşılıyor. Ve çizimler bir tık daha ileriye taşımış. Renkli olmasının da bunda avantajı var. Yeni karakterler görüyoruz ikinci fasikülde de. Buradaki en büyük olaylardan bir tanesi yavaş yavaş asıl kötü karakterimizi görmeye başlamamız. Onun ismi de Genesis. Böyle biriktiğinde almanız çok daha güzel olacak arkadaşlar. Yani aranızda henüz okumayanlar varsa biliyorsunuz fasiküller çok doyurucu olmuyor. Çok fazla bir şey anlatamıyorsunuz 20-22 sayfada. Ama şu an 3 sayısı satışta. 3 sayısını bir arada alırsanız çok daha doyurucu olacaktır sizin için. 3. sayıya geldiğimizde en başarılı kapak çalışması, en kaliteli baskı bizi karşılıyor. Bunun avantajları şu: Alper'in ne kadar emek verdiğini görebiliyoruz. Hem çalışma olsun hem de baskı kalitesi olsun bir ilerleme söz konusu. Koleksiyonerler için de şöyle bir kötü yanı olacaktır. İlk sayıyı siyah beyaz alıyorsunuz. Baskı kaliteleri farklı. Sonra renkleniyor. Üçüncü sayıda baskı ebatlarında da ufak tefek değişiklikler var. Bunları takıntı yapmıyorsanız çok sorun teşkil etmeyecektir. Ama titiz koleksiyonerler belki, bilmiyorum, ileride cildi çıkarsa cildini almayı da tercih edebilirler. Sıcağı sıcağına okumak isteyenler varsa hızlı çıkıyor seri. Hani diğer fasikül serileri düşünüldüğünde 2 ayda bir, 3 ayda bir yeni sayı geliyor. O yüzden edinebilirsiniz. Witcher tarzı, o tarz evrenleri seviyorsanız öneririm. Benim sadece 3. fasikülde dikkatimi çeken bir şey oldu. Sanırım özel bir kılıç alıyor. Keşke buradaki kılıcı daha etkileyici bir şekilde edinebilseydi ya da bir mücadeleden sonra alsaydı ya da bir gücünü ya da özelliğini o an görseydik çok daha etkileyici olabilirdi. Belki ilerleyen fasiküllerde bunu gösterecektir. Evet, şimdilik böyle arkadaşlar. Benim önerim, çok fazla yerli çizgi romanda olmadığını göz önünde bulundurursak iyi bir seçenek olarak duruyor ve kendini de sürekli geliştirdiği için Alper şans verebilirsiniz. Eminim Kalite her seferinde daha da iyi hale gelecektir. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğendiğiniz çizgi romanları da mutlaka sosyal medya hesaplarınızda tanıtın. Atıyorum Edgar'ı aldınız, hoşunuza gitti. Başka arkadaşlarınıza da tavsiye edin ki hiç duymamış olan arkadaşlar da en azından bir şans vermiş olur. Bu hafta da bu kadar. Kurgusunda çok fazla uğraşamayacağım. Hafta sonu düğünde olacağız. Ama yine de videoyu çekmek istedim. Bildiğiniz üzere her hafta bir video sözü verdik. Bu haftaki videomuz da bu şekilde oldu. Önümüzdeki videolar daha da güzel olacaktır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Seriyi okuduysanız ve beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da seri hakkında sorularınız varsa onları da yanıtlayabilirim. Görüşmek üzere.